İstiyorum. E, H D P'nin kapatılması Türkiye'de neyi değiştirir? Buyurun.
Şimdi H D P'nin kapatılması gerektiğine verilecek cevap zaten e, belli. Yani burada vereceğim cevaptan ziyade e, neden o cevabı vermem gerekiyor? Tabii ki H D P kapatılmalıdır. Yani H D P Türkiye'nin milli güvenliğinde e, ciddi bir tehdittir. Yani Türkiye'de en büyük iki tehdit e, bu milli güvenlik strateji belgelerinde, siyaset belgelerinde de yer almıştır. FETÖ ve P K K'dır. Yani Türkiye'nin bekasının önünde en büyük iç tehditle, iki tehditten birisi FETÖ, diğeri P K K'dır. E, H D P'de değerli e, katılımcıların, e, tüm konuşmacıların e, eski tabirle müttefikan aleyh de üzerine mutabık kaldığı gibi H D P P K K'dır. Ama e, bunun altını doldurmamız lazım. Yani H D P'nin neden kapatılması gerektiğini e, sadece günümüzdeki birkaç olayla değil, tarihsel gelişimiyle de e, altını doldurmalıyız. Çünkü bunu hem kendi milletimize hem de bütün dünyaya anlatmakta zorluk çekecek duruma düşmememiz lazım. Çünkü H D P'nin suç ortakları var Türkiye'de. Bakın şu anda e, belki Sayın Pehlivanoğlu e, hani itiraz edebilir ama e, geçtiğimiz sene e, C H P'ye sonradan geleceğim. İYİ Parti'nin e, ve Sayın liderinin şu anda Edirne'de cezaevinde bulunan Selahattin Demirtaş'la alakalı Demirtaş'a özgürlük söylemleri var. C H P'nin halen var. Ha şu anda İYİ Parti'nin daha iyi bir, makul bir çizgiye geldiğini memnuniyetle görüyoruz. Ee, Sayın Genel Başkanları e, H D P'yi nerede konumlandırıyorsunuz sorusuna P K K'nın yanında konumlandırıyoruz diyerek bir gerçeğe geç de olsa işaret etmiştir. Eminim ki Sayın Akşener'de veya herhangi bir İYİ Parti yetkili de bu saatten sonra Demirtaş'a özgürlük ibaresini bir daha ağızlarına almayacaklardır. Ama H D P'nin asıl büyük suç ortağı Cumhuriyet Halk Partisi ve yönetimi. E, bu çok acı bir şey. Cumhuriyeti kuran partinin Cumhuriyeti e, parçalamak ve bir kısmını, ülkemizin, vatanın bir kısmını e, kanlı bir ameliyatla ülkemizden ayırmak isteyen bir terör örgütünün sadece siyasi tabelası ile işbirliği yapması tıpkı bin dokuz yüz doksan bir yılındaki gibi çok üzücüdür, dramatiktir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelmiş olduğu bu durum e, hakikaten tahlile değer ve bence H D P'nin kapatılmasıyla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin konumunu değerlendirmek lazım. Tabii ki kapatılsın falan demiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi e, Türkiye'de kök salmış, ortalama yüzde yirmi, yirmi beş, yirmi altı civarında oy alan e, köklü bir partimiz. E, fakat bin dokuz yüz doksan bir yılında Sosyal Demokrat Halkçı Parti adı altındayken, o zaman C H P resmi olarak kapatıldığı için veya daha yeni tekrar açıldığı için seçimlere S H P adı altında giriyordu. E, o günkü Halkın Emeği Partisi seçime girmeyeceği için e, veya barajı aşamayacağı için O günkü, bugünkü nasıl P K K'nın e, P K K diye nitelendireceğimiz e, H D P'li vekilleri var. O gün de yine P K K diye niteleyeceğimiz, nitelendireceğimiz e, Miraç Bey çok iyi hatırlar. Rahmetli Alparslan Türkeş'in telef- e, televizyondaki e, konu tartışmalarını, o da e, rahmetli oldu, Orhan Doğan'dan falan tartışmalarını. E, yani o günkü H E P'liler de aynen bugünkü maalesef H D P'liler gibiydi. Ve P K K'ya terör örgütü demekten imtina ediyorlardı. Zaten Kürtçü siyasi...
Peki yani bir de şöyle bir şey var. Burada bir soru sormak istiyorum. Bu arada bir dakikanızı yemiş oluyorum. Bir dakika daha vereceğim size.
Teşekkür ederim bonkör.
Şimdi H D P'ye evet P K K ile arama mesafe koydum. Yani P K K terör örgütüdür dedi. Bu neyi değiştirecek?
Bu sadece sözde değil, fiiliyatla da görmesi lazım. Bakın bunu e, sevgili Üsküplü bunu televizyonlarda veya diğer Vatan Partili yetkililer en üst düzeyde Sayın Perinçek'e bunu defalarca söylediler. E, diğer tüm vatansever e, siyasi partiler de bunu söylüyor. Şunları yapmış bir insan ben P K K ile arama mesafe koyuyorum dese neye yarar? Bir tanesi Bitlis'in, e, özür dilerim, e, Siirt'in Kurtalan ilçesinde en son bu kayyum atanan e, bayramda zannediyorum oldu. on iki tane daha beldeye, belediyeye kayyum atandı. Siirt'in Kurtalan ilçesi bunlardan bir tanesi. E, belediyenin dolaplarında, çekmecelerinde bomba tarifi bulundu.
A- ajandadan bomba tarifi.
Ajandan bomba tarifi.
Evet.
Yani bir e, H D P'li bir belediye e, vatandaşlarına veya kendi sempatizanlarına nasıl bomba yapılacaklarını öğretiyor. Yine Şırnak ili Cizre ilçesinde on iki polisimizi şehit eden, saldırıda kullanılan kamyon Şırnak Belediyesi'ne ait. Ee, ve bu kamyonda on ton bomba yer alıyor. Yine e, Cevizli Jandarma Karakolu'na P K K'lı teröristlerce bir saldırı düzenleniyor. İki askerimiz şehit oluyor ve sivil asker karışık kırk vatandaşımız yaralanıyor. Bomba yüklü kamyonda Mardin'in Mazıdağ Belediyesi'ne ait H D P'nin. Şimdi bakın tonlarca bomba yükleyen belediye araçlarından bahsediyoruz. Mardin'in Mazıdağ ilçe belediyesi H D P'nin e, olmasaydı o belediye aracına bombayı yükleyip askerleri, polislerimiz, askerlerimizi şehit edebilirler miydi? Veya Şırnak Cizre e, ilçesindeki katliam olur muydu? Demek ki bu bir hem milli güvenlik meselesi hem de günlük kısa vadede bir can meselesi. Yani polislerimiz katlediliyor, askerlerimiz katlediliyor, sivil vatandaşlarımız katlediliyor, bölgeye hizmet götüren işçilerimiz, memurlarımız, doktorlarımız, hemşirelerimiz katlediyor, ambulanslarımız bombalanıyor. Yani H D P'nin kapatılması için binlerce sebep sayabilirsiniz. Ama Türkiye'ye em,
Bu arada cümlenize bağlamanız lazım.
Türkiye'ye emperyalizm hep e, avuyu baltasında sunarak gelmiştir. E, Önceki yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda ve yirminci yüzyılın başlarında İngiliz emperyalizmi, yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren Amerikan emperyalizmi ülkemize hep daha fazla demokrasi, daha fazla özgürlük maskesi takarak bölücülüğü ve yıkıcılığı ve devletlerimizi, gerek Osmanlı Devleti'ni gerek Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalama niyetiyle gelmektedir. Fakat bu ifadelerini e, maske altında gizlemektedirler. Dolayısıyla H D P'nin ben arama mesafe koyuyorum demesinin de e, bir anlamı yok.
Anlamı yok.
Fiiliyatta da bunu görmemiz lazım.
Çok teşekkür